E, içeriye görebilmek açısından hani daha açık e,
Açık tonlarda uyguluyoruz. Dışarıdaki ısıyı kesmesi için zaten.
Şimdi orada biz çok ciddi bir süreç yönettik aslında. <laughs> Fadime, Fadime Hanım doğru söylüyor. Aslında görüşü engellemeyecek şekilde uygulanırsa bir
Evet.
hı, yok.
problem yok. Ama tabii görüşü engellerse trafikte kaza ve sıkıntıya yol açar ve milli ulusal güvenlik de burada çok önemli. Dolayısıyla orta ton dediğimiz, yani görüşü engellemeyecek cam filmi güneş gözlüğü gibi düşünün. Aslında çok ciddi faydaları olan ki birçok ülkede de bunun için teşvik veriliyor.
Hı hı. Tabii.
Yani film yapılan araçlara, çünkü sıcak iklimlerde çok ayrı bir sıkıntı oluyor.
Hı.
Şimdi siz araç alıyorsunuz ve bir sürü para veriyorsunuz ve bu aracı götürüp aracınızı korumak için ciddi bir para ödüyorsunuz. yüz bin lira, elli bin T L, yüz elli bin T L. Neden? Bu aracı korumak için.
Hı hı.
Şimdi piyasada bundan dolayı bir sürü yer ben de bu işi yapıyorum diye üredi.
Ortaya çıkıyor.
Çok sıkıntı oldu. Dolayısıyla tüm, sek- tüm sektörde C F D'nin öncülüğünde toplandı. Buna bir standart getirin.
Bu derneğe üye olmayanlara mesela e, sertifika ya da yetki verilmemesi gündemde olamaz mı?
Orada derneğe üyelik şartında faydalar veriyoruz ama üye olmasa bile o standartlara uygun ise bir mesleki yeterlilik belgesini zorunlu koştuk.
Hı. Hah, o, o önemli.
Yani dedik ki Fadime Hanım kendisi geldi, sınava girdi, belgesini aldı. Yani bu işi yapabilirliğini ispatı.
Nasıl bir sınavdı bu?
Bu uygulamalı ve yazılı.
Evet.
Hem yazılı hem uygulamalı. Araç verdiler, kaplayın dediler size.
Evet.
Yazılı, mesela ne sordular yazılıda?
Yazılıda iş güvenliğiyle çıktı.
Bravo.
Detay temizliğiyle ilgili çıktı.
Bravo.
Dolayısıyla artık nihai tüketici TOBFED'in yetki verdiği yetkili uygulama merkezlerine içi rahat bir şekilde gidebilecek. Çünkü artık M Y K belgeli usta orada var. Uygun bir işletme olduğuna dair TOBFED denetlemiş, yetki vermiş. Üçüncü mali mesuliyet sigortası var. Yani biz bir de blok poliçe yapıyoruz. Yani nihai tüketicinin aracına bir şey olduğunda o poliçeyle o masrafı karşılanacak ve garanti belgesini de TOBFED'in onayıyla verecekler.
Çok.
Dolayısıyla bu şekilde olduğunda artık vatandaş çok rahat bir şekilde nihai tüketici aracını TOBFED yetkili uygulama merkezlerinde işlem yapabilecek. Bu da C F D ile ilgili.